Merhabalar, ben fizik öğretmeni. Bugün birinci sınıf hareket konusu çalışacağız. Hareket konusuyla ilgili işte sabit hızlı hızlanma, düzgün yavaşlama, hız zaman grafiği çizmek, ivme, ivme bulmak, bütün bunlara değineceğiz. Zamanı idareli kullanalım. Hemen sorularımıza baş, başlıyoruz ama şunu yine söylemek istiyorum. Derste öğretmenlerinizin anlatmış olduğu o bilgileri, not aldığınız o bilgileri bilmiş olmanız lazım. Yoksa benim burada anlattıklarım bir e, değeri olmaz. Çünkü ben altyapı var e, gözüyle başlıyorum dersime. Şimdi öncelikle birinci soruya bir adım atalım. Birinci sorumuzda diyor ki durmakta olan bir otomobil iki metre bölü saniye karelik ivme ile on saniye hızlanıyor. Şimdi ivme birim zamandaki hız değişimiydi. Herhalde herkes bunu biliyor değil mi? Bunu biliyoruz. O halde hemen gelin sizinle beraber kalemimizi çalıştıralım ve de ivmenin formülünü bir yazalım. İvme eşittir son hız eksi ilk hız V son eksi V sıfır bölü delta T'dir. Bunu artık bilmemizde e, sakınca yok. Çünkü hareket konusunda bu omurilik. Yani o kadar önemli bir bilgi. Şimdi iki metre bölü saniye karelik ivme ile on saniye hızlanıyor. İvme yerine iki yazıyorum evladım. Son hızımı bilmiyorum ama ilk hızım durmakta kelimesinden anlaşıldığı gibi e, sıfırdır. Bölü t dediğimiz zaman da on gelecektir. Buradan içler dışlar çarpımından son hızın yirmi olduğunu artık hepimiz bilebiliriz. Var mı burada bir sorun? Yok. yirmi metre bölü saniye. Bunun hız zaman grafiğini çizmemiz gerekirse V T grafiğinin hızlandığı için bir doğru orantı grafiğidir. Kaç saniyeye tekabül edecek? on saniyeye tekabül edecek. Karşılığında da hız değerimiz bizim ne olacaktır? yirmi olacaktır. Durum bundan ibarettir. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. Bu sorumuzda e, hem hızlanma var hem de sabit hızlı gitme var. Yani ikisini bir arada e, sizlere hatırlatacağız. Hemen yine kalemimizi devreye alalım ve de başlayalım yeşil renk ile. Şimdi güzel evladım, öncelikle soruyu okuyalım. Bir doğrusal bir yolda durmakta olan. Durmakta olan dediği andan itibaren ben bir kere hız zaman grafiğimin eksenlerini hazırlıyorum. Durmakta kelimesi şu bölümün sıfır olduğunu gösterir. Yani burası sıfır. Daha sonra ne yapıyormuş? bir metre bölü saniye karelik ivme ile altı saniye hızlanıyor. altı saniye hemen karşısına altı yazıyorum, hızlanmanın göstergesi. Bu süre sonunda kazandığı hız, hız ile dört saniye daha gidiyor. Şimdi altının üstüne dört saniye daha ben bıraktığımda on saniyeye tekabül eder. İşte burada hız zaman grafiğini ve eksenlerini doldurdum. Şimdi tek kalan bana sual nedir? Bu hız değerimiz acaba kaç? İşte onun için de hemen bir bilgi size söyleyelim. Az önce de zaten geçmiştim. İvme formülü A eşittir son hız eksi ilk hız bölü zaman aralığı.
A yerine bakınız bir yazıyorum. Son hızımı bilmiyorum. Soru işareti koyduğumuz yer bölü zaman aralığımızda altı. Buradan son hızımız bizim altı metre bölü saniye olacaktır. Demek ki burası altıya tekabül ediyormuş. Tamam. Peki başka ne sorulabilir burada? İşte yer değiştirme zaten burada geldi. Yer değiştirme için iki tane bölgemiz var. Bir birinci bölge, bir de ikinci bölge. Birinci bölgeden gelen üçgen alanını hemen bulalım. altı çarpı altı bölü iki. Üçgen alanı. Buradan on sekiz metre kapınızı çalacaktır. Diğer taraftan e, ikinci bölgeden ise bir dikdörtgen alanı mevcuttur. Dikdörtgen alanında ise altı çarpı dörttür. Burada en fazla yapılan hata on diye yazmak. on diye yazmıyorsun evladım. dört diye yazıyorsun. Çünkü şu bölüm dört saniyeye tekabül ediyor. Bakınız dört saniye buradan geldi. Buradan da yirmi dört metredir cevabımız ve toplam yer değiştirmemiz de ne kadardır? on sekize yirmi dördü topladığımızda kırk iki metrelik bir yer değiştirmeye uğramıştır bu. X T toplam yolda diyebilirsiniz, yer değiştirme de diyebilirsiniz. Aynı kapıya çıkıyor. Tamam. Ee, burada yapacağımız işlem ivme formülünü çok iyi bilmek. Diğerine geçiyorum. Altıncı soruya not etmişim. İlla ki çözülsün diye. Vardır bir hikmet. Neden dolayı bir bakalım, açalım hemen sorumuzu. Diyor ki e, hız zaman grafiğini çizin ama hem durmakta olacak, sonra hızlanacak, sonra kazandığı hızla on saniye gidecek. Yani sabit hızı yapacak, sonra da duracak. O cümbür cemaat değil mi? Üç tane hareket türü de aynı sualde mevcut. Hemen bunu bulmak için kalemimizi çalıştırıyoruz. Ee, size söylenmese bile hız zaman grafiğini oluşturmak durumundasın. Şimdi ne diyor? bir metre bölü saniye karelik ivme ile durmaktayken başlıyor. Peki. Sonra kazandığı hızla on saniye gidiyor. Burası on. Hızlandı. Sonra bir on saniye kazandığı hızla gidiyor yirmi. Onun arkasına tekrar on yazamayacağına göre üstüne ilave yapacaksın. Sonra da başka bir istasyonda duruyor. Ee, burası da durduğunun göstergesidir. Şimdi güzel evladım, V T hız zaman grafiğini çizdim. İvme formülünü artık otomatiğe bağladık. Neden, niçini yok, bilmezsen olmaz. Son hızımı bilmiyorum. Bunun karşısına not düşeceğim ama bunu bilmiyorum. İşte o hızı bulmak için bu işlemi yapmak durumundayım. V son eksi sıfır bölü on. Buradan son hızımız bizim on metre bölü saniye çıkar.
Bulduğumuz değeri hemen yerlerine yazalım. Şu on. Sonra yapacağın işlem ne peki? Yer değiştirmesini bulalım. Hız zaman grafiğini zaten bulduk. Yer değiştirmesi ne kadar? Kaç bölgemiz var? üç bölgemiz var. Ama şuradaki T'yi ben bilmiyorum. İşte o T'yi bulmadan yer değiştirmeye gidebilmem sıkıntı. Hemen e, yine ivme formülünü buluyoruz. İvme formülünde diyor ki yavaşlayarak pozitif yönde yavaşlama eksi iki ivmesini getirir. Pozitif yönde yavaşlarken ivme değerine eksi iki diyeceksiniz. Son hızımız bizim kaç burada, ona bir bakalım. Son hızımızı on diye yazıyoruz. Son hızımızı sıfır diye yazıyoruz. İlk hızımız ise on. Neden son hızımız bizim sıfır? Çünkü duruyor diyor. Bakınız kelime hanesine dikkat et. Duruyor kelimesinin manası burada son hızını sıfırla demektir. Dolayısıyla da sıfır eksi on bölü zaman aralığını bilmiyorum. Buradan t yerine de değerimiz beş çıkar. Şimdi tabii ki biraz uyanık olacaksın. Zaten e, bilmeniz gerekiyor. yirminin arkasından beş gelmeyeceğine göre üstüne ekliyorum. yirmi beş yapıyor burası. Tamam. Olay bundan ibaret. Bu da bizim hareketimizin hız zaman grafiğidir. Ee, bunun tabii ki bu grafiğin neyi başka istenebilir? Onu söyleyeyim. Yer değiştirmesini isteyebilirler. Konum zaman grafiği. Onu da hemen bir bulalım. Şu bölümü silebilirim herhalde. Bu bölümle işiniz yok çünkü. Siz de not almışsınızdır. Şimdi bu grafikten yararlanarak hız zaman grafiğini çizeceğim. Hız zaman grafiğinde e, şurada hız zaman grafiğinde bir, iki ve üç tane bölgemiz var. Çizdik mi bunu? Çizdik. Şimdi sıra neye geldi? Konum zaman grafiğine. Peki kalemimizi çalıştıralım. Şunu da bir kenara koyalım. Önce yolları bulmam lazım. Yolları bulmadan işlem yapamam. Birinci bölgeden yolu buluyorum. on çarpı on bölü iki. Yani elli metre. İkinci bölgeye gidiyorum. on çarpı on. on çarpı ondan yüz metre. Diyebilirsiniz ki diğer on nereden geldi? Şu aradaki bölüm. Ve buraya geldim. Üçüncü bölge. beş çarpı on bölü iki. Buradan da yirmi beş metre. Katılıyor musun? Peki. Hemen bunları bir parabol şeklinde e, olacağı kesin. Çünkü hızlanma ve yavaşlamada ikinci dereceden bir denklem var. Bunları da hemen belirtelim bakalım nedir durum. Evet, bir X T grafiğini oluşturdum.
Konum zaman grafiği. Zaman aralıkları değişmez evladım. on, yirmi ve de yirmi beş. Şimdi ilk bölümde kaç yol alınmış bizim? elli metre ve hızlanmış. elliyi bir kere buraya yazıyorum. Üst üste ekleyerek gideceksiniz. Biraz uyanık olun lütfen. Sonra üstüne eklediğimiz zaman ellinin üstüne yüz eklediğinizde yüz elli yapacaktır. En sonda ise değil mi? Toplam yol ne kadar almış bu? yetmiş beş daha var. yüz yetmiş beş metrede tamamlamış hareket. Şimdi renkli kalemimizle çizeceğim. Şurası düzgün hızlanmadır. Düzgün hızlanmada parabol, konum zaman grafiğinde parabol gerekir. Parabol de e, burada dışa dönük bir paraboldür. Onu lütfen not alalım. Öğretmenleriniz zaten muhakkak söylemiştir. Bakın normalde parabolü çizdim. Sonra elli ile yüz elli yani sabit hızlı. Şurada ikinci bölgede hızımız ne bizim? Sabit hız. Sabit hızlı da yine yüz elli ile yirmiyi odaklandırıyorum. Sabit hızlı harekette düz bir doğru. Sonra yavaşlıyor, pozitif yönde yavaşlıyor. Pozitif yönde yavaşladığında ise yine bir parabol ama bu sefer içe dönük bir parabol. Yani zaman eksenine bakacak. Bakınız. Evet. Durum bu. Burada dışa dönük bir parabolle karşılaşıyorsun. Burada düz bir doğru zaten. Doğru orantı grafiği, diğerinde de içe dönük bir parabol. Bu da en komplike olan sorulardan birisiydi. Ben zamanımı idareli kullanmak açısından biraz hızlı gidiyorum. Daha sonra siz tekrarını dinleyerek yine e, eksik bilgilerinizi giderebilirsiniz derim ben. Şu soruya bir bakalım. Bakın burada da üçlü bölge az öncekine benziyor değil mi? E, peki yolları bulalım. İvmelerini bize burada verilen soruyu hemen yerine getirelim isterseniz. İvme zaman grafiği. İvme zaman grafiğinde A bir bölümü, kalemi çalıştıralım hemen. A bir ivmemiz bizim nedir? Bir bakayım. Son hız eksi ilk hız. Son hızımız kaç? sekiz. sekiz eksi sıfır bölü dört. Kaç çıktı? iki. A iki zaten onu direkt sıfır yazıyorsun çünkü hızın sabit. A üçe geldiğin zamansa, A üçe geldiğin zamansa burada son hızımız kaç bizim? sıfır. Duruyor kelimesi var. A üç içinde sıfır eksi sekiz bölü zaman aralığın sekiz. Nereden geldi hocam işte bu sekiz derseniz yirmi ile on iki arasındaki farktır. Buradan da eksi bir değerini buluruz. Hemen rengimizi oluşturalım. Burada eksi bir var. Yukarıda iki var.
Zaman aralıkları doğru olacaktır muhakkak kendisine göre. Yerlerine kodluyoruz. Şimdi birinci bölgede iki idi. ikiyi çiziyorum bakınız. Sonra ikinci bölgede hızımız sabit olduğu için ivmemiz yok. Üçüncü bölgede ise eksi bir. Bu kadar. Çok basit. Peki yollar nasıldır hocam? Yolları da bir bulalım. Ondan sonra da devam edelim. Şu bölümü yazdıysanız eğer sileceğim. A iki sıfır diye de yazdım bunu. Neden? Çünkü hızım sabit. Tamam. Hemen diğerine geçelim bakalım. <coughs> Evet, birinci bölgenin yolu sekiz çarpı dört bölü ikiden on altı metre. İkinci bölgede alan şurası sekizdi. sekiz çarpı sekizden altmış dört metre. Üçüncü bölgede alan sekiz çarpı sekizden ve de tabii ikisinden, değil mi? otuz iki metre. Şimdi şu sekiz nereden geldi? on iki ile yirmi arası. Birisi zaten burada, birisi de şu yirmi ile on iki arası. Sakın ola ki orada yirmi yazarsan zaten soruyu yazık ettim, bitti yani. Burası da otuz iki metre. Evet, topladığınızda toplam olarak bu değerde x toplam eğer alırsanız on altı altmış dört daha ne yapacaktır? seksen, seksen otuz iki daha yüz on iki metre. Aynen parabolleri denk gelecek şekilde çizeceğim. Birincide on altı metrem vardı. Sonra kaça geldik? seksene geldik, değil mi? seksene bir daha bir otuz iki ekledik, yüz on iki. İnşallah buradaki bu küçük eksene e, grafiğe sıkıştırabilirim. Bilemiyorum. Biraz ben büyük yazan bir şahıs olaraktan. on altı ile dört arasında parabol. Ne yapıyorduk? on altı ile dört arasında parabol, dışa dönük bir parabol çizdim. seksen ile on ikiyi karşılaştırıyorum. sekseni nereden buldum? Toplayarak gidiyorum. Düz bir doğru sabit hızla on iki ile yüz otuz iki yalnız burası. yüz on iki. Burada ise yine yüz on ikiyi şöyle bir kodlayalım. Evet. Bir parabol ama yavaşladığı için içe dönük bir parabol. Yani şudur durum. Bu. Tamam. Eksenimiz bu şekilde oluşacak. Peki. Teşekkür ediyoruz. Hemen diğer sorumuza bir geçelim bakalım.
Şimdi bu soruda ise farklı yönlerde giden iki tane sporcuyu görüyorsunuz. Hemen e, soruyu oluşturabilmek için hız zaman grafiğini bir oluşturalım burada. Hız zaman grafiği. K hareketlisi, buna ben K diyeyim, buna da L diyeyim. L ve K hareketlisi birbirine ters yönde gidiyor. Yani biri Mersin'e gidiyor, biri tersine gidiyor. Dolayısıyla K hareketlisi pozitif yönde, artı yönde. L hareketlisi ise negatif yönde hareket ediyor. Dolayısıyla bunları ne yapalım biz sizinle? Hemen e, grafiğimize döküm yapalım. on saniyeyi burada belirttim. K ve de L için düzenliyorum. İvmeleri verilmiş gördüğün gibi. İvme formülünü devreye katacaksın çocuğum. İvme değerin kaç? bir. Mesela buradaki bir. Hemen son hızımızı bilmiyoruz ama ilk hızımız sıfır. İkisinin de ilk hızı sıfır zaten. Kaç saniye gidiyormuş bunlar? on saniye. Dolayısıyla son hızımız bizim buradan on diye çıkar mı? Çıkar. on metre bölü saniye. L hareketlisi için, bu K hareketlisi için. L hareketlisi içinse bu sefer geriye doğru, geri yönde, geri yönde e, bu hızlanıyor. Geri yönde hızlandığı zaman da eksi ivme işareti alır. Yani eksi iki alacaktır. Son hızımız bizim bilmiyoruz ama ilk hızımız sıfır bölü zaman aralığın on. Buradan da son hızımızın bizim L hareketlisi için eksi yirmi olduğunu düşüneceksiniz. Eksi yirmi ne demektir? Negatif yönde, yani geriye doğru gidiyor bu demektir. Hemen bunları yerlerine kodluyorum. K'nın hızı kaçtı? on bulmuştuk. L'nin hızı ise eksi yirmi idi. Değil mi? Şimdi aralarındaki mesafe. Ne yaptık biz? Bakın birçok soruda çözdüğüm neydi? Aralarındaki mesafeyi bulmamız lazım. Yani yer değiştirmelerini bulmam lazım. O zaman da hız zaman grafiğine gidiyorum. Şu bölümü yazdığınız diye umut ediyorum. Not almışsınızdır. Şimdi bu bölümü silelim ve de e, çözümlerini geçelim bakalım. Şimdi K'nın aldığı yol ve de L'nin aldığı yol bakalım ne kadar. Ne alanları var orada? Üçgen alanı var. Üçgen alanlarını hemen kodluyorum. K'nın almış olduğu yol. Takip et. on çarpı on bölü iki. Yani ne kadar yapıyor? elli metre. L'nin aldığı yol ise L'nin aldığı yol ise yirmi çarpı on bölü ikiden buradan tabii eksi yirmi, buradan da eksi yüz metre çıkıyor. Şimdi güzel evladım eksi yüz metre çıkıyor. Bunlar farklı yönde gittiği için tabii ki toplanacaktır. Şimdi eksiyi gören öğrenci hemen pozitif e, diye düşünmüyor, mutlak değeri düşünmüyor. Diyor ki ben çıkartacağım. Öyle bir yağma yok. O halde ne yapacağız? K ile L aracı arasında zaten açıldığını bakın görüyorsunuz. yüz elli metre bir mesafe olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani bizim cevabımızdan A şıkkıdır. Evet. Bakın bu soru. Bu soruda da yine bir bölümü size ödev olarak kalır ama bir birinci bölümü uygulamak isterim. Mesela diyor ki dört saniye daha yoluna devam ediyor. Hız zaman grafiğini bu sefer size bırakmamış çizmeyi, kendisi vermiş. Yer değiştirme isteniyor. Yer değiştirmeyi bulabilmen için senin bir kere her halükarda ne yapman lazım? Söylüyorum, x bir ve x iki. Buradaki hız değerini bilmen lazım. İşte hız değerini bilebilmen için de ivmeyi katacaksın. dört eşittir, artık ivme formülünü kafamızdan yazabilmemiz lazım. dört eşittir V son eksi sıfır bölü zaman aralığında altı. Buradan son hızımız yani erişilen hız değerim benim yirmi dört metre bölü saniye çıkıyor. O yirmi dördü buraya yazarsan sorunun yüzde seksenini bitirmiş olursun. Ama yirmi dördü bulamazsan soru çöpte. Şimdi artık biz ne yapabiliriz? Yer değiştirmeleri bulabilir miyiz? Evet, bölge alanları. Bir birinci bölge var, bir de ikinci bölge var. Hemen söyle bana, birinci bölgeden üçgen alanı ne kadardır? yirmi dört çarpı altı bölü iki diyorum. Cevaplarınıza bir bakın. yirmi dört çarpı altı bölü iki. Katılıyor musunuz? yirmi dört çarpı üç yani yetmiş iki. Ne dersin? Peki. yetmiş iki metre. İkinciye gidiyorum. yirmi dört çarpı x iki. yirmi dört çarpı, bakın şu aralığa eğer on yazarsan yazık edersin evladım. yirmi dört çarpı dört yazacağız. Nereden geliyor dört? on ile altı arası. Buradan da bu değerimiz doksan altı metreye götürür mü bizi? Evet. Toplam yolu soruyor X T. E bir zahmet artık ikisini topla. yetmiş iki artı doksan altıdan ne yapacaktır? yüz altmış sekiz metre yapacaktır. Sen sağ, ben selamet. Soru bitti nihayet. Hadi bakalım. Kafiyeli de konuşmayı çok seviyorum. Bu da <laughs> benim için özel bir durum. Elimden geldiğince. Peki. Bunu da bitirdik. Hemen diğer sayfamıza bir geçelim.
Bakın bu soru. Burada da yargılı soruya örnek vereceğim. Yargılı sorularda biraz uyanık olmak lazım. E, grafiği iyi okumak lazım. Evet. Hız zaman grafiği verilmiş. Herkes herhalde farkında. Hız zaman grafiği verilmiş ve bazı yargıların doğruluğu incelenmesi isteniyor. Şimdi L hareketlisi sürekli sabit hızda. Ama K hareketlisi önce bakın negatif yönde yavaşlıyor. Bu hızlanma değildir, yavaşlamadır. Sonra pozitif yönde hızlanıyor, sonra da sabit hız. Yani istikrar yok. Bir yavaşlayayım, bir hızlanayım, bir sabit hız. Hepsine dokunmuş. Ama L öyle değil. L istikrarla sabit hızla gidiyor. Şimdi diyor ki sıfır on saniye zaman aralığında araçlar zıt yönde hareket etmektedir. sıfır ile on saniye arasına bakarsanız eğer K hareketlisi ekside, L hareketlisi ise artıdadır. Dolayısıyla ters yönde gittiklerinin açıkça gösterimi vardır. İkinciye geçiyoruz. K aracı yirmi saniye anda, yani yirminci saniyede sıfır anındaki konumdadır. Şimdi bakınız yirminci saniyede şu bölümün alanıyla, yani bu üçgen alanıyla buradaki üçgen alanı birbirini sadeleştiriyor evladım. Toplarsan birisi artıda birisi ekside ne yapar elinde? Sıfır. Aynı değerler çünkü. Dolayısıyla yirminci saniyede bu araç, yirminci saniyede bu araç ne yapmış? Aynı baştaki konuma gelmiş. Yani K'nın ben burada hareket diyagramını çizersem eğer, K buradan harekete başlıyor. Bir gidiyor geriye doğru bakınız. Sonra tekrardan buraya geliyor. Aynı nokta. Sonra üçüncü bölgede de pozitif yönde gidiyor. Yani burası sıfır ile on saniye arasıdır. Bakınız dikkatini çekerim. Bu bölüm on ile yirmi arası. K hareket diyagramını çizdim. Burada ise yirmi ile otuz arası. Dolayısıyla yirminci saniyede zaten başladığı noktaya tekrar geri döndü. Bu doğru. otuz saniye anda K aracı L'nin önündedir. Ona bir bakmamız lazım. Şimdi e, size ben yol hesaplarını öğrettim. K aracının aldığı yolu bulmak için zaten e, yer değiştirmesini bulmak için zaten şu iki bölge gitmişti. Ne kaldı? kırk çarpı on. E, kırk çarpı on. on nereden geliyordu diye sorayım hemen. Nedir cevabınız? Evet, yirmi ile otuz arasındaki değil mi? Buradan dört yüz metreyi bulduk mu? Bulduk. Demek ki K aracı bir kere dört yüz metre gitmiş. L aracı ise sabit hızla istikrarlı şahıs bu. L aracı ise otuz saniye ta baştan buraya kadar otuzuncu saniyeye kadar hep yirmi ile gitmiş. yirmi ile otuzu çarptığınız zaman altı yüz bulursun ve dolayısıyla ne olur? Yanlış olur. Yani K aracı L'nin gerisindedir. Aksine gerisindedir. Şunu yalnız yirmi diye düzeltelim. Sonra arkadaşlarınız okuyamazlar. E, vebal altında kalmayayım. Evet.
Dolayısıyla nedir durum evladım? dört yüz altı yüz maalesef önde değil K aracı. Geride, hatta aralarında K ile L arasında ne kadar mesafe var? iki yüz metre mesafe var diyeceğiz. Şimdi bugünkü dersimizde dediğim gibi hareketin böyle temel sorularından örnekler vermeye çalıştık. İnşallah bir başka derste serbest düşme, düşey atış, yatay atış bunlara değinmek istiyorum. Ee, bir nebze destek vermişsek, bir nebze yararlı olmuşsak ne mutlu bana. Hepinize iyi çalışmalar, selametle.